Günaydın. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyorum. Bugün 5 Mart 2021 Cuma. İnsanlarımıza baharın müjdeleyicisi olan, yöresel olarak bazı bölgelerde Hıdrellez, bazı bölgelerde Nevruz diye adlandırılan günlerinizi insanlarımızın, toplumumuzun tebrik ediyorum, kutluyorum. Baharın hepimize başta sağlık, mutluluk ve esenlik getirmesini temenni ediyorum. Ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak tüm kiralama, satış işlerinizde, ticari mülklerinizle alakalı fabrika, depo, plaza, dükkan, mağaza şeklindeki bütün mülklerinizle ilgili kiralama, satış ve yatırım danışmanlığı hizmetlerime devam ediyorum. Bu vesileyle 2021'in ilk çeyreğine sonuna yaklaştığımız günlerde değerli patronlarımıza karlı bir ilk çeyrek temenni ediyorum. Daha fazla istihdam oluşturmalarını, insan çalıştırmalarını temenni ediyorum. Değerli sayın genel müdürlerimize de bilançolarında bol karlılık, vergi ödemelerinde kolaylık temenni ediyorum. Ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak ücretsiz keşif çalışmasından ücretsiz gayrimenkul ekspertiz hizmetlerime kadar, ücretsiz profesyonel tanıtımlarıma kadar hizmetlerime profesyonel, şeffaf bir şekilde devam ediyorum. Nitelikli müşteriler, nitelikli kiracı adayları, nitelikli alıcı adayları için kaliteli bir lansman, başarılı, etkili bir, hızlı bir tanıtım için ve nihayetinde kazandıran hızlı sonuçlar için ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik'i arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 760 69 75. Tüm çalışanlarınıza, personellerinize, ailelerinize, sevdiklerinize bu pandemi günlerinde sıfır virüslü, sıfır stresli, maksimum motivasyonlu bir hafta, bir ay diliyorum, Mart ayı diliyorum. Hepinize tekrardan sevgiler, selamlar, hoşça kalın. Merhabalar, iyi günler. Hepinize sağlıklı, huzur ve bol kazanç dolu bir Mart ayı temenni ediyorum. Mart ayı bazı yörelerimizde Hıdrellez, bazı yörelerimizde Nevruz kutlamalarıyla kendini gösteren, yaşamımıza renk katan, enerji katan bir aydır. Ofisimizin Remax Deha ofisinin çok başarılı bir emlak danışmanı, gayrimenkul danışmanı Burçin Coş Bey ile birlikteyim. Burçin Bey, baharla ilgili temennileriniz nedir? Lütfen bizimle paylaşır mısınız?
Sağ olun Haşmet Bey. Remax Deha'nın değerli ticari danışmanı Haşmet Bey'in videosunda katılmaktan büyük bir keyif alıyorum.
Teşekkür ederim.
Mart ayının, baharın, Hıdrellez'in herkese büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Özellikle pandemiden daraldığımız bu günlerde biraz daha normalleşmeye dönmekle birlikte hepimizin çok daha mutlu olmasını, çok daha keyifli bir bahar yaşamasını temenni ediyorum ve bol başarılar diliyorum herkese.
Teşekkür ederim Burçin Bey.
Teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun.
Sağlıklı günleriniz, başarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ofisimizin, Remax Deha ofisinin çok başarılı recruiter sorumlusu müdürü, yönetmeni Nursel Hanım'la birlikteyiz. İçerisinde bulunduğumuz bahar ayı ile ilgili temennilerini, duygularını almak istiyorum. Evet Nursel Hanım.
Vallahi ben bugün baharı da geçtim, yaza <laughs> hazırım. En kısa zamanda bu baharın bize güzellikler getirmesini temenni ediyorum.
Harikasın.
Size daha çok bol bol işlemler, satışlar getirmesini diliyorum. Çiçekler açtıkça içimiz daha çok açsın, daha çok kazanalım, daha çok eğlenelim.
Harikasın. Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Ben kaçayım, iki rekrut daha yapayım.
<laughs> Tamamdır, harikasın. Çok teşekkürler Nursel Hanım.
Hoşçakalın. Rica ederim.
Merhabalar. Remax Deha ofisinin çok başarılı, titiz, çalışkan personeli Sibel Hanım'la birlikteyim. Sibel Hanım'ın bahar hakkındaki düşüncelerini YouTube kanalımda paylaşmak istiyoruz. Sibel Hanım, baharla ilgili ne diyorsun?
Bahar güzel bir aydır. Cıvıl cıvıl, kendiyle beraber güzel havalar katan, yenilikler getiren bir mevsimdir.
Harikasın. İnsanlar için ne temenni ediyorsun?
İnsanlara güzel enerji sağlar.
Peki baharla ilgili şenlikler oluyor biliyorsun. Sizin orada yörenizde Hıdrellez mi deniyor?
Nevruz şenlikleri oluyor.
Evet.
İnşallah herkese hayırlı uğurlu gelir.
Sağlık getirsin diyorsun.
Sağlık getirsin, bereket, bol bereket getirsin. Bahar güzel bir mevsimdir.
Çok teşekkürler. Harikasın. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.